Cengiz harfiyat kamyonu.
Ay Adem'in kamyonu.
Belediyenin midir kimdir? Aha bak bak. Ha,
Yolu açıyorlar.
Ulan şansa bak.
bekle daha patlama bekle araba.
Bekle.
Adam kolaylık olsun diye.
Bak yolu açsam bir türlü, açmasam bir türlü. Adam geliyor işte, o sıkıcı gelmiş yolu açıyor. Şansa bak, nereye geldik? Oraya gidiyoruz, bu buraya geldik, bu kaza diyor mu burası sıkışık?
Şey nerede? Devrilen kamyon.
Karşıda abla.
İleride ileride görürsün.
Ha.
Moloz kamyonuymuş demek ki.
Çekiyorum.
Ay bir de şimdi problem var. Görüyor musun? Kepçe gelecek, sıkışıklıktan gelemiyor. Anladın?
Evet, anladım.
Bak millet orada. Herhalde yeni oldu.
Tüh tüh. Yazık, inşallah ölen kalan yoktur.
İtfaiye de orada.
Uyudu mu adam? Ne yaptı bir gece?
Olur abla işte Adem'i düşünsene, zaten yorgun bitkin.
Dur, acele etmiş mi bari?
Ben acele etmiyorum, o da işim yok. Bir acelemiz yok ki bizim. Bak adam hızlı da çalışıyor yani. Değil mi? Bak nasıl hemen yol açma ekibi geldi. Kamyon şey.
Allah razı olsun. Kaç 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 kaç.
Buradan dökmüş, oraya kadar gitmiş mi lan? Ne yapmış bu, değil mi?
Şu köşeye girmiş herhalde Cengiz.
Bence var devirmiş, öyle kaymış o, yürümüş.
Devirmiş kaya kaya gitmiş bence.
Kim bilir ne süratli gitti.
Binaya mı girdi yoksa?
Yok tam o kol köşede. Görmedin mi sen?
Şey tam göremiyorum.
Ha.
Arkada kalmış.
Orada bak kepçenin yanında. İleride bir kepçe daha var.
Tam şu anda polis önümüzde duruyor ya. Görünmüyor.
Tam yan yolu kapatmış. Bizde ışıklar var diyoruz. Işıklar daha nerede?
Cengiz şunu biraz kıssan çok sıcak oldu sanki. Sabırsız patlayacak. Bak öbür dozer de oradan temizliyor.
Tabii canım. İki taraftan temizliyorlar işte. İtfaiye orada. Be. Bütün harfiyat yerlere dökülmüş be.
Bir de inşaat harfiyatı ha, molozu değil mi? Sana belli beton beton.
Şimdi onları alıp kamyona yükleyecekler.
Hı hı. Önce bir yolu açacaklar ondan sonra.
Şu gelen kamyona yükleyecek belki de.
Tabii tabii.